Konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Gençlik Kolları Genel Başkanı Sayın Yusuf İbiş'i davet ediyorum.
Kıymetli Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, kıymetli e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanımız Sayın e, Ünsal Serter, kıymetli Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Sekreteri e, Oğuzhan Başkanımız, Grup Başkan Vekilimiz, milletvekillerimiz, bakanlarımız, gençlik kollarımızın hem Yeni Azerbaycan Partisi'nin kıymetli başkanı ve değerli temsilcileri, Ulusal Birlik Partisi'nin kıymetli gençlik kolları temsilcileri ve Kuzey Kıbrıs'tan bu güzel çalışmayı, bu anlamlı çalışmayı takip eden, bugün burada heyecanımıza ortak olan tüm değerli basın mensupları, kıymetli öğretim görevlileri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çalıştayımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabii öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bu çalıştaya kıymet dolusu selamlarını getirdik. Hafta sonu Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber on dokuz Mayıs etkinlikleri kapsamında Türkiye'deki gençlerimizle bir araya geldiğimiz çok büyük bir gençlik festivali gerçekleştirdik. AK Parti Gençlik Kollarımızın organizasyonuyla gerçekleştirdiğimiz bir gençlik festivali gerçekleştirdik. Ve yine dün Türkiye'mizde yine gençlik anlamındaki tüm etkinlikler devam ediyordu. Ve bizler de bugün değerli arkadaşlarımız Çalıştay'ın başlangıcından itibaren bizler de bugün burada bu anlamlı günde böyle bir mesajı, böyle bir iklimde tüm dünyaya vermenin gururu ve mutluluğu içerisindeyiz. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gençlerini aynı masada buluşturan, fikirleri geleceği şekillendirecek bir nesli anlamlı bu çalıştayda hep beraber bir araya geldiğimiz için gerçekten mutluluk duyuyorum. Ve sözlerimize bu kıymetli çalıştayı anlamlı hale getiren, bizleri bir araya getiren Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kıymetli makamlarına, Ulusal Birlik Partisi'ne, Başbakanına ve bu organizasyonda gerek fikri anlamda gerek organizasyon anlamında kimin emeği varsa tüm değerli başkanlarımıza da bu vesileyle teşekkür etmiş oluyorum. Bu çalıştayın başlığı her şeyi özetliyor aslında. Türk dünyasının genç gücü, bir millet, üç devlet vizyonu. Bu vizyon sadece ortak bir tarih bilincini değil, ortak bir gelecek inşasını da ifade ediyor. Gençliğin omuzlarında yükselen bu birlik sadece sloganlardan ibaret değil. Bu vizyon tarihten bugüne akan kardeşliğimizin mücadeleyle yoğrulmuş hafızamızın ve büyük hedefler uğruna kenetlenen millet iradesinin güçlü bir yansımasıdır. Bu masa etrafında sadece Türkiye, Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yok.
Bu masa etrafında Malazgirt'te aynı safta duranlar var. Bu masa etrafında Gence'de, Şuşa'da, Lefkoşa'da direnen gençlerin, o mirasın bugünkü temsilcileri var. Bu masa etrafında bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'ye gelip şehit olan yiğitlerin torunları var. Karabağ'da otuz yıllık işgali kırk dört günde tarihe gömen şanlı Azerbaycan ordusunun omuz omuza çarpıştığı genç yürekli kardeşleri var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde adanın Türk kimliğini savunan, bağımsızlık uğruna nice bedeller ödeyen bir milletin hep birlikte azmi var. Biz AK Parti Gençlik Kolları olarak inanıyoruz. Güçlü bir gelecek, güçlü bir gençlikten geçer. İşte bizler Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber bunun için çalışıyoruz. Bunun için mücadele ediyoruz. Güçlü bir gençlik hayali için, güçlü bir gençlik tasavvuru için hep birlikte çalışmalarımızı yapıyoruz. Bizler AK Parti Gençlik Kolları olarak Türkiye'nin her gencinin enerjisini doğru yere kanalize etme, her gencin enerjisini kendi ülkesinin geleceğiyle alakalı bir cümle söz söyleme noktasında katkı sağlaması için ve ülkesinin geleceğiyle dertlenmesi için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Göreve geldiğimiz kısa zaman içerisinde bizler de kongre itibariyle görevimizi devraldık ve birçok çalışmaya imza attık. Nerede bir gencimiz varsa, Türkiye'de bir genç nerede bulunuyorsa her zaman onların yanında olmaya gayret ediyoruz. Ve özellikle son zamanlarda kullandığımız sloganlarımızla AK Parti Gençlik Kolları olarak her anınızda hep yanınızda diyerek Türkiye'deki gençlerle birlikte tüm siyasi mücadelemizi vermiş oluyoruz. İnanıyoruz ki Türk dünyasının gençliği olarak bizler sadece geçmişin mirasçıları değil, bugünün ve geleceğin mimarlarıyız. Artık yeni bir dünya inşa edilecekse bu salondaki gençlerin söyleyecek çok sözü var. Yeni bir dünya, oluşan dünyadaki oluşacak tüm gelecek söylemlerinde bu salondaki gençlerin şu an siyaset yapan büyüklerden söz söylemeye daha çok hakkı var. Ve bizler de her zaman bu hakkı savunacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde özgürlüğün ne demek olduğunu bilen gençlerle, Karabağ'da direnişi zaferle taçlandıran gençlerle, Anadolu'da çağı da değiştiren gençlerle bugün burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden tüm dünyaya bir gençlik mesajını vereceğiz. Sınırların ötesinde taşan bu gençlik ortak bir dille, ortak ruha, ortak bir misyona dönüşmeye devam edecek. Çalıştay boyunca masalarda konuşulan başlıklar bunun en kıymetli delilidir. Gençliğin siyasete katılımı, ortak dil, ortak ruh, kültür inşası, teknolojik girişimlerle dayanışma, akademik ve gönüllü gençlik projeleri. Tüm bu alanlarda ve daha fazlasında ortak bir sinerji üretmek, Türk gençliğinin yirmi birinci yüzyılın öncü gücü haline getirecek. Biz üç devletin gençliği olarak, tek yürek olarak buradan hep beraber sesleneceğiz. Farklı coğrafyalarda olsak da hedefimiz bir. Güçlü Türk dünyası ve bu güçlü Türk dünyasını inşa edecek bizleriz. Tarihini bilen, kimliğinden gurur duyan, sorumluluk alan, üreten ve paylaşan gençler. Burada bu iradeyle birlikte Ulusal Birlik Partisi, Yeni Azerbaycan Partisi ve AK Parti'mizin kıymetli temsilcileriyle çok kıymetli bir protokol imzalandı. Ve burada gerçekten bir milletin farklı coğrafyalarda nasıl tek yürek olarak hareket ettiğini de hep beraber partilerimiz vesilesiyle de göstermiş olduk. Bugün de bu salonda gençlik vesilesiyle de bunu en üst düzeyden göstermiş oluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın son kongremizde partimiz M Y K'sına tahsis ettiği, ihtisas ettiği yeni Türk Dünyası Devletleri ile İlişkiler Başkanlığı var. Bu gerçekten Türk dünyasına Cumhurbaşkanımızın verdiği önemin en büyük neticelerinden bir tanesidir. Bugün burada tüm dış ilişkiler farklı değerlendirilirken Türkiye kendisini nerede konumlandırdığını, nerede beraber hareket ettiğini Cumhurbaşkanımız çok resmi bir dille, çok açık bir şekilde partinin içerisinde de göstermiştir. Tabii bugün bu salonda bunun gençlik yansımasını görüyoruz. Bakın Cumhurbaşkanımız, hepiniz yakından takip ettiğiniz meseleler vardır. Birçok meseleyi zaten hep beraber tüm devletlerimizle birlikte bizler yakından takip ediyoruz. Ama Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle bir yönünü bugün bu salonda altını çizmek istiyorum. Recep Tayyip Erdoğan gençlerle yol yürüyen bir lider. Recep Tayyip Erdoğan gençlerle siyaset yapan bir lider. Bugün Türkiye'de biliyorsunuz AK Parti iktidara gelmeden önce seçme yaşı on sekiz, seçilme yaşı otuz. Bir genç on sekiz yaşında oy kullanabiliyor fakat otuz yaşına kadar Recep Tayyip Erdoğan'dan önce, AK Parti'den önce milletvekili olamıyordu. Ve Cumhurbaşkanımız ne yaptı? Bunu ilk önce on sekizden yirmi beşe, otuzdan yirmi beşe, sonrasında da yirmi beşten on sekize indirerek gençlerin önündeki siyaset yapma yasağını kaldırdı.
Gençlere kendi icraatını kendisi yapabilme fırsatı verdi. Gençlere siyasete katılım, ülkesi adına siyasette söz söyleme fırsatı verdi. Ve bunu da asla lafta bırakmadı. Bakın bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde otuz yaşının altında beş milletvekilinden dördü AK Parti mensubu. Bugün aramızda olan konuşmalarını gerçekleştiren Dış İlişkiler Başkanımız, Gençlik Kolları Dış İlişkiler Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Zehra Nur kardeşimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en genç milletvekili. Bugün gençler Türkiye'de siyaseti daha aktif bir şekilde yapıyorsa Recep Tayyip Erdoğan sayesindedir. Ve bugün burada bu gençlik çalıştayında bunun altını özellikle çizmek istedim. Ve gençliğe verdiği bu önem vesilesiyle Türkiye'de gençleri bu denli aktör haline getiren lider, bizlerin Türk dünyası gençleri olarak tüm dünyada aktör haline gelmesi için elinden geleni fazlasıyla yapacaktır ve her zaman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti gençlerinin, Azerbaycan gençlerinin de Türkiye gençlerinin olduğu gibi her zaman ardında, arkasında ve yanı başında onlara destek olarak mücadelesini sürdürecektir. Kıymetli kardeşlerim, bu birlik, bu kardeşlik, bu inancımız daim olsun. Unutmayın, geçmişte destan yazan ecdadın torunlarıyız. Gelecekte destan yazacak olan da biziz. Buradan yükselen tek ses, tek yürek, tek bilek olan Türk gençliğinin sesidir. Ve biz bu sesi daha da yüksek söyleyeceğiz, daha da güçlendireceğiz. Gözü mazide, eli yarınlarda olan bu gençlik sadece Türkiye'nin değil, Türk dünyasının da güvencesidir. Sözlerime son verirken bu çalıştayımızın Türk dünyamız adına, Azerbaycan'ımız adına, Kuzey Kıbrıs'ımız adına, tüm Türk dünyasının gençleri adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve inşallah bundan sonra bu ilkini burada gerçekleştiren, bizlere bu şuuru, bu duyguyu burada gerçekleştiren Ulusal Birlik Partisi'ne ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Ve inşallah bunun bir gelenek olarak gerek Türkiye'de gerek Azerbaycan'da devam etmesini ve sonrasında da bu üç devletin ortak kararlılığıyla başlayan bu çalıştayların, bu birlikteliğin, bu gençlik birlikteliklerinin tüm Türk dünyası devletlerinde örnek teşkil etmesini Yüce Mevlam'dan temenni ediyorum ve çalıştayımızda çıkacak sonuçların her üç ülkenin gençliği adına hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Yusuf İbiş'e konuşmalarından dolayı.